Merhaba İngilizceyi konuşanlar. 4 haftada altyazısız dizi film nasıl izlenir? Bunu size tekniğiyle aktardım. Listening tekniği vardı biliyorsunuz. Kademeli olarak arttırıyordunuz. Tek bir kişi izliyordunuz. Ayrıyetten hız oranları vardı. Bunu biliyorsunuz. Bana bu video ile ilgili çok fazla yorum gelince bunun hemen videosunu çekmek durumundayım. Hatta bununla ilgili arayanlar oldu. Hocam kimi dinleyeceğiz? Okey, listening kısmını anladık. Tekniği anladık. Kademeli arttırmamız gerektiğini anladık. Şimdi kimi dinleyeceğiz sorusunun cevabını veriyor olacağım. Öncesinde bir listening'i bir hatırlayalım. Nasıl yapıyorduk bu işi? Altyazısız konsepte nasıl geçebiliriz? Hemen geliyor. 1. Ne yapıyorduk? Tek bir kişi izliyorduk değil mi? Tek bir kişiye konsantreyiz. Daldan dala atlamıyoruz. Yani çok fazla ne yapmıyoruz? Dağılmıyoruz. Tek bir kişiye konsantreyiz. Bir kişi izliyoruz. Tamam. İkincisi neydi? İkincisi de şuydu. Arkadaşlar tek bir kişiyi izlediniz ama kademeli olarak arttırabiliyor olmanız gerekiyor listening'de. Hem görmeniz hem de duymanız gerekiyor. Sadece listening'de duyarsanız bu sefer karşı karşıya kaldığınızda, konuşma refleksi için söylüyorum, dona kalmaya başlıyorsunuz. Niye? Çünkü daha önce visual olarak hiç bende canlanmamış öykü. Dolayısıyla hem gör hem dinle. Listening'in öyküsü. Hem gör hem de dinle. Üçüncüsü de şu. 4 tane haftaya ayrılıyor bu iş. Birinci hafta şu. Biz bütün öğrencilerimize bunu çalışıyoruz. Çok da iyi sonuçlar alıyoruz. Çok da başarılı oluyoruz. O yüzden bunu herkese açmak istedim burada. Dördüncü haftada bu. Şimdi birinci hafta arkadaşlar ilk 3 gün, ilk 4 gün ne yapmıyorsunuz? Çeviri yok. Ancak 3-4 günden sonra zaten kendi alanınızla ilgili izlediğiniz için kelimeler çıkacak ortaya. En fazla bilmediğiniz 30, 20, 30 tane falan olacak. Kendi alanınızla alakalı. Çünkü genele aşinasınız. Birinci hafta 0.75 altyazılı. Ama ne altyazısı bu? İngilizce altyazı. Tamam. 0.75 hız oranı ayarladınız. Altyazıyı açtınız İngilizce ve izliyorsunuz. Ama her gün farklı bir video. Buraya kadar okeyiz. İkinci hafta 0.75 kalsın. Ne yapıyoruz? Altyazı var mı? Altyazı yok. Altyazıyı burada kaldırdık. Şimdi siz karşı karşıya kaldığınızda videoyla bu sefer daha iyi konsantre olabildiğinizi, dudaklarını, ağzını, yüzünü okuyabildiğinizi göreceksiniz. Jestlerini, mimiklerini okuyabildiğinizi, vücut dilini anlatmak istediği şeyle bağdaştırmaya başlayacaksınız. Ki bu sizin için çok iyi olacak. Üçüncü haftaysa ne yaptık şimdi? 1x aldık arkadaşlar. Bu arada 14 gün geçiyor yani. Öyle düşünün. 1x'i aldık. Disiplin burada istikrar başarıyı getiriyor. Altyazı yaptınız mı? Yaptınız. 1x altyazı bu sefer. Normal izliyorum. Altyazıyı açtım. Okay, no problem. Dördüncü hafta ise 1x yaptım ama altyazı var mı?
Altyazı artık yok. Yani son düzlüğe girdiğimde 4. haftaya artık 1. ayın sonuna doğru geldiğimde son hafta altyazı kullanmıyorum. Ama 1x açıyorum. Burada ne yapacaksınız? 1x altyazıya sizi alıştırdım. Altyazıyı kaldırdım. 4. haftaya geldiğinizde 1x izliyorsun ama altyazı yok. Bu sefer daha iyi okuyabiliyorsunuz. Daha iyi aşinasınız. Sizi kademeli olarak arttırdım. Bir anda 1x'in içerisine sokmadım. Anlatabiliyor muyum o öyküyü? 0.75 altyazı, 0.75 altyazısız, 1x altyazı, 1x altyazısız. Kademeli olarak ilerlediğinizde, kendinizi bunu alıştırdığınız zaman bu sefer ne yapmış olacaksınız? Listening'i daha iyi kavramış olacaksınız. Anlama hızınızı iki katına çıkaracak bir öykü. Şimdi arkadaşlar, peki kimi dinleyeceğiz? Arkadaşlar, bu sorunun cevabı şu. Kendi iş, yetenek, beceri ve hobi alanınıza göre birini dinleyeceksiniz. Kendi, yazıyorum buraya, iş alanınıza göre dinleyeceksiniz. Dinleme yapacaksınız. Yani arkadaşlar, bir hobiniz var, bir beceriniz veya bir yeteneğiniz var. O konuda YouTube'a çokça giriyorsunuz, biliyorsunuz. O YouTube'da genelde iyi ve kaliteli kaynakların yabancı olduğunu biliyorsunuz. Tamam. Türklerin içerisinde var. No problem. Fakat teknik olarak, yani daha detaylı bir şey baktığınız zaman mesela yabancı bir video buldunuz. Tamam. İngilizce bir video olsun bu. Türkçe bir kaynakta bulamadınız. Tamam. O zaman onu İngilizce algılamaya çalışırken o alanda, o beceriye, o iş sahasına dönüp çalışırsanız sizin için daha rahat olur. Amacımız şu. Bildiğiniz alandan gidip anlama hızınızı iki katına çıkartıp sonra bilmediğiniz alanlara da sizi sokuyor olmak. Yani yapmaya çalıştığımız şey aslında belli. Tamam. Bildiğiniz alandan yaklaşacağız. Zaten aşinasınız. Zaten öyküyü biliyorsunuz. Detayları biliyorsunuz. Ne nerede ne zaman kullanılıyor, ne nerede ne zaman yapılıyor biliyorsunuz. Problem yok. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Sizi öykünün içerisine dahil ediyoruz. Tamam, bu şekilde. Bu şekilde listening yaparsanız anlamanız iki kat daha gelişecek. 4 haftada. Peki hocam, 4 haftadan sonra ne olacak? 4 haftadan sonra aynı şekilde listening'i devam ettirebilirsiniz. Ama yine kendi iş sahanız ve alanınıza göre belli bir süre. Fakat şu var. Hocam çok farklı bir yerden geldi mesela video. Çok farklı bir konseptin içerisinde. Arkadaşlar, önce anlayabileceğiniz yerden bir delik açarsanız ondan sonra o deliği bir şekilde genişletmeniz kolay. Anlamadıklarınızı da anlar hale geleceksiniz. Tek bir kişiye konsantre olursanız sonra diğer kişilere de konsantre olmanız kolaylaşacak. Kelime aşinalığı, kulak dolgunluğu, cümle içinde bağlam kurma yeteneğiniz bu anlamda ne yapacak? Gelişecek. O yüzden listening'de önce bunları uygulayacaksınız. No problem, disiplin, istikrarlı. Sonra Benden ek kaynak istiyorsunuz ya, tavsiye etmemi istediğiniz vesaire. Benim kurslarım içerisinde bu var. Listening paketi. Bunu da altına bu videonun mutlaka koyuyor, yerleştiriyor olacağım. Mesele şu burada. Kendi iş alanınız, kendi sahanız. Mesela ben iş insanlarıyla toplantı ve sunum yönü, project management, listening konseptiyle ilerleyebiliyorum. No problem. Bu konuda o alanda oldukları için çok başarılı oluyor. Ama farklı bir alandan, farklı bir hobiden biri olsaydı o zaman da ona göre önerirdim. Dolayısıyla genel bir şey öneriyor olmanız ne yapıyor aslında bu sürecin içerisinde? O kişinin alanına, hobisine, yeteneğine ya da becerisine hitap etmiyorsa o öykü, o zaman ne olmuş oluyor? Başarısız hayır olmuyor. Çok podcast var İngilizce ile alakalı. O başka bir konu. Ama o kişinin detayıyla, o kişinin hobisiyle ilgilendiğinizde daha iyi oluyor o kişi için. Yani bireysel gittiğinizde harika bir konsept, tamam? Ama topluluğa, genele bir iş yapıyorum. Detayda bazı şeyleri kaçırıyor olabiliriz o zaman. Tamam. Öykü bu. Tamamıyla kişiye özel olsun istiyorum. Tamamıyla size özel olsun istiyorum. Sizin detayınızla ilerleyelim ve bu konuda motivasyon bulmak gerçekten çok zor biliyorum. Yani özellikle bu dönemde çok fazla scrolling'deyiz. Konsantre olmak da zor. O yüzden sizin alanınıza göre gidersek, sizin becerinize göre gidersek sizin için çok daha rahatlatıcı olur. Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Yine yorumlarınız varsa alta mutlaka yazın. Merak ettiğiniz bir soru olur. Mutlaka yazın. Buna cevaben bir video yine çekilecektir inşallah. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.